Gediz abi. Gediz abi. Gediz abi duyuyor musun? Allah.
Ver be Gülsiye.
Gediz abi.
Görümce sen de kaçıl. Bismillah.
Ne yapıyorsun sen ya?
Pek cansız gördüm de acık sulayam dedim abi. Hem belki bu soğuk su acık ateşini söndürür de Sancar Efe'nin konağından sevdalısını kaçırmaya kalkmazsın.
Bana bak. Haddin olmayan işleri burnunu sokmayı bırak. Bak sonun iyi olmayacak senin ha.
O sus sen haddin olmayan kadına fazla burnunu sokmaya başladın Gediz abi. Neydi o konuşacağım mühim mesele? Nare'ye ilanı aşk mı edecektin? Acaba o zaman senin sonun ne olacaktı?
Ya sana ne benden? Ha? Sana ne? Ya beni bir sal be. Aa bir sal beni ya.
Ben salıverem, ben saldıktan sonra ne olacak? He? Sancar abiyle sen birbirinizi boğazlayacaksınız. Ondan sonra birinizin sonu mezar, birinizin sonu mapus olacak. Benim hain kocam da gidecek. Akın'a Nare'yi 3 kuruşa satıverecek. He, gerçi doğru. Kocam onu zaten ediverdiydi değil mi? Siz meydanı boş bırakınca da gider Akın'la Nare'ye davullu zurnalı bir düğün ediveri. Zeybey de beler oynar.
Eyvah sus Allah aşkına ya.
Susmadan son bir şey deyiverecektin abi. Siz Sancar abimle sadıçsınız. Düşman değil. Düşman dışarıda, onun yardakçısı olacak kocam da içeride. Kız kavgasının vakti değil abi. Tek yumruk olup Nare'yi korumanın vakti. Biliyorsun değil mi? Abi bu da andırıyor. Kime diyorum ben?
Kavga falan etmeyeceğiz. Efendi gibi konuşacağız. Belki Sancar'la öpüşürüz bile.
Yahya'yı deyiverecek mi?
Diyeyim mi?
Ben diyemem. İnsan kaynanası da kocam seni sırtından vurdu diye.
Sen deyiver. Yahya'yı sakladın diye sana kızmasın. Ha? Zaten bir Nare meseleniz var. Bir de Yahya meseleniz çıkmasın abi. Siz ta dedelerden sadıksınız. Aranıza kardeş girmesin.
Sancar Yahya'yı çok kötü yapar. Biliyorsun değil mi?
Kusura bakma Gediz ağam, içeri giremezsin.
Allah Allah. O neymiş o?
Sancar Efe'min kesin emri var. Gediz Ağa bir daha bu kapıdan girmeyecek dedi.
Saçma sapan konuşma. Sancar öyle şey. Der değil mi? Ha? Artık o koskoca Sancar Efe, ha? Kızanlarına buyurur. Benim dedemin yaptırdığı konağa beni sokmaz. Vay be. Elvan! Hani biz dedelerden beri sadıçtık? Ha?